Liverpool'u adım adım gezeceğiz. Her yerine gideceğiz. Tarihi yerlerine. Liverpool stadını daha önce gezmiştim. Müzesini de gezmiştim. Onun videosunu hazırladım. Tabi ben de yaptığım işten dolayı internet biraz sıkıntılı. Sağlam bir yerde internet bulursam onları hepsini koyacağım. Takip edin. Tabi diğer YouTuber'cılar gibi böyle benden şey beklemeyin. Öyle istediği yerde müzik çalan bilmem ne falan. Çünkü ben de daha bu işte yeniyim. Amaç işte yer görün. Benim çünkü arkadaş çevrem böyle merak ediyenler var. Videoyu sırf onun için hazırlıyorum.
Şimdi burada dolanırken şöyle geldik yolun sonuna. Burada hediyelik eşyalar var. Tabii ne alınır Liverpool'dan onu göstereceğim size. Şöyle bir içeri girelim. Gördüğünüz gibi bardaklar 6 Euro'dan 3 Euro'dan başlıyor. Bunlar çakmaklar. İşte 2 Euro'dan başlıyor böyle. 5 Euro'ya kadar gidiyor herhalde. Sigaralıklar falan filan. Şöyle geçelim. İşte klasik İngiltere'ye ait şeyler işte. İngiliz Mini Cooper'ları, telefon kulübeleri. Evet, güzel tabaklar. Ben bunların koleksiyonunu yapıyorum bu arada. Tabii bu artık dolar euro fırlayınca bizim ülkede bunları pek almaz oldum. Çünkü bir tabağa da 70-80 lira vermek biraz şey. Bilmiyorum yani. Veren nasıl olur mu bilmiyorum. Bunlar da maskotlar işte. Şimdi
Oh, there we go.
sorry. İşte mağazanın diğer arka tarafı da böyle. Ya işte klasik şeyler işte her şehirde olan turistlere satılan şeyler. Şunların içinde ne var ben de bilmiyorum da. Harry Potter'ın malzemeleri.
Şurada daha değişik bardaklar var. Evet, bu da Beatles'ın bardaklarıymış arkadaşlar. Beatles. Çünkü Beatles biliyorsunuz bu grup bunlar buralı. Burada müziklerini yapmışlar. Dünyaya buradan açılmışlar. Evet. Şimdi mağazaya çıkıyoruz. Daha değişik yerlere gidiyoruz. Bakalım orada görüşmek üzere. Bu London taksilerden de biraz bahsedeyim. İngiltere'nin sembolü olmuş taksiler. Bu taksilerin sacı Çin'den geliyormuş. Sacı Çin'den geliyor. Bunlar tamamen elde yapılıyor. Ve İngiltere'nin hemen hemen bütün şehirlerinde var bu taksilerden. Tamamen var. İşte İngiltere denince akla bu taksiler geliyor. Tabii bu taksilerden, bu araçlardan vatandaşların kullanabilmesi için bir şey yok. Araç yapmıyorlar. Bunlar tamamen taksi amaçlı yapılıyor. Tabii şurada bir tane Mercedes Vito da var herhalde gördüğüm kadarıyla. İngiltere'de Uber taksi de var. Hatta plakası da var. Ben Türkiye'de hiç Uber taksi görmediğim için. Kenarlarında Uber taksi diye yazıyor böyle. Kendine ait özel bir plakası var Uber olduğuna dair. Taksi plakası gibi özel bir plakası var. Burada da gördüğünüz gibi Londra şeyin İngiltere'nin sembolleri çift katlı otobüsler. Gerçi bu çift katlı otobüsler bizim ülkemizde de var. Ayrı bir mevzu da.
Şimdi alışveriş merkezlerinin olduğu yer John Lewis'teyiz. Buradan sonrası şu elimle gösterdiğim taraf komple alışveriş mağazaları. Hepsi burada. Ne ararsınız var işte. Tabi fiyatlar da Türkiye'ye göre cazip değil. Onu da söyleyeyim. Pahalı. Şimdi bir tanesinin içine girelim bakalım. Tabi orada video çekmeye izin verirler mi bilmiyorum. Şu güzelliğe geçe alalım da. Akşamüstü şu an gün batımı. Liverpool'un en ünlü, en tarihi mekanlarından birindeyiz. O Liverpool'un meşhur nehir kenarındayız. Burada resmen bir tarih var. Eski binalarla yeni modern binalar resmen iç içe. Tabi Liverpool denince akla sadece futbol gelmiyor. Burası aynı zamanda bir kültür şehri. İngiltere'nin önemli kültür şehirlerinden ve özellikle müzik alanında önemli şehirlerinden birisi. 60'lı yılların efsane rock grubu Beatles buralı. Beatles, daha doğrusu o bir grup, o grubu üyeleri buralı. Burada yaşamışlar. Bunun gibi bir sürü İngiliz şarkıcılar var. Hepsi Liverpool'lu. Bu görmüş arkamda olduğumuz yerde şöyle gösterebilirsem tabi açı biraz daraldı. Burası da bir müze. Arkamda da Liverpool Müzesi var. Şu an kapalı tabi bu saatlerde. Efendim, Liverpool'u altın üstüne getirmeye devam ediyoruz akşam saatlerinde. Tabi siz bunu seyrettiğinizde saat kaç olacak ayrı bir dava. Tabi bunlar bu gördüğünüz binalar Liverpool'un önemli tarihi binaları. Şu görmüş olduğunuz arkamdaki yerler de Liverpool'un modern binaları oluyor.
Ya, tarihi binalarla modern yapılar gördüğünüz gibi iç içe. Şöyle biraz zoomlayayım. İşte katedralleri, müzeleri olan bir yer. Liverpool. Yolunuz bu tarafa düşerse mutlaka gezin. Tabii şu vize olayı olmazsa, vize olsa, vize kaldırsalar çok rahat istediğimiz zaman gidip gelebiliriz. Çünkü bazen biletler indirimli oluyor. Gezilebiliyor. Şöyle bakalım, gezmeye devam. Şu gelenler de bizim arkadaşlar. Gürcü arkadaşlar. Liverpool deyince akla sadece futbol gelmiyor. 60'lı yılların rock gruplarından efsane Beatles'da grubu da bunlar da buralı. Burada yaşamışlar, burada müziklerini yapmışlar ve buradan dünyaya buradan açılmışlar. İşte Beatles'ın burada şimdi heykelini yapmışlar. Turistlerin Liverpool'da en çok geldiği mekanlardan biri. Yani yine eski liman. Şu gördüğüm yer, şu modern bina Liverpool Müzesi oluyor. Burada öyle bir enteresan bir yer ki modern yapılarla tarihi binalar resmen iç içe. Gördüğünüz gibi. Şu da tabii İngiltere'nin simgelerinden, olmazsa olmazlarından çift katlı minibüsleri ve telefon kulübeleri. Burada tabii restoran olarak kullanılıyor. Şöyle kamerayı biraz zoomlayalım bakalım. İşte gördüğünüz gibi. Şöyle. Şimdi şu ileriye doğru gideceğiz yavaş yavaş. O tarafta görüşmek üzere. Şimdi bu arada ben tarihi söyleyeyim. Kışmış falan da değil ha. Burada herkes uzun kollu uzun kollu ama 31 Ağustos bugün. Gördüğünüz gibi herkes kazaklı, montlu falan filan. Aynı şekilde ben de öyleyim. Yani şu anda bizim ülkemizde millet cayır cayır yanıyor. Bunlar kazakla dolaşıyor. Bir de arada bir yağmur yağıyor da buraya ha. Bu da var.